Ama kolajenle alakalı özellikle kendi e, memnuniyetim de olduğu için birebir onu anlatmayı, bunun çok anlatılmadığını düşündüğüm için anlatmak istedim. E, kolajen vücudumuzda aslında kendiliğinden var ama e, yaş aldıkça, biz yaşlandıkça vücudumuzda eksikliği hissediliyor. Eklem yerlerimiz, diz kapaklarımız işte e, oralarda sıkıntılar oluyor. Bundan kaynaklı kolajen e, hatta e, şu anda e, mavi ışıklara, telefon ışıklarına, bilgisayar ışıklarına maruz kaldığımız için yaşlanmaya da gerek yok. yirmili yaşlardan itibaren göz kenarlarında kırışıklıklar oluşuyor arkadaşlar. Bundan kaynaklı biz gençleşmek isteyenlere kolajen diyoruz. Çünkü kullanan birçok arkadaşımdan gelen memnuniyet. Kolajeni içtim, daha üç kere içmemde çevremdekiler ya yüzüne ne yaptın diye soruyorlar. Yüzüne ne yaptın? Ne kullandın? Yani ilk içmemde bile bunu duydum Emine diyenler oldu. Kendi memnuniyetimi söyleyeyim. üç yıldır saç dökülmeme hiçbir çare bulamadım ben. Biyo şampuanı kullanıyordum. Zaten evimde kimyasal yok. Herkes biliyor. Benim saç dökülmemi sanırım on beş gün kadar kullanımla durdurdu. Yani durma noktasına geldi diyeyim hani. Tam olarak şey olmadı ama durma noktasına geldi. Avuç avuç kanser hastaları gibi dökülüyordu. O kadar çok dökülüyordu saçım. Ama biyo şampuanı kullandığımda dolayı yeni saçlar çıktığı için o dökülme çok fazla göze batmıyordu. Ama yatak, yerler, her yer saçtı. Aynı şu şeyler gibiydi yani yerim. Benim evler her tarafı saçtı. Yemekte kıl çıkacak diye aklım çıkıyordu. Ee, bu şekildeyken saç dökülmeme çok faydasını gördüm. Ee, ablamda kullandırdım arkadaşlar. Bunları birebir anlatmak istiyorum ki çevrenizdekilere çok daha faydalı olun. Neden? Çünkü kolajen tip bir, tip iki, tip üç diyerekten böyle sıralanıyor. Ama BESTTEM kolajen içerisinde bunların hepsini birden e, ihtiva ediyor. Nasıl? Mesela e, diyor ki tip birde mesela cildine iyi gelir. Tip iki mesela diz kapaklarına iyi gelir. Diğeri bilmem başka yerine iyi gelir. İşte tırnak kırılmana iyi gelir. Birisi saç dökülmene iyi gelir diyor ya. Bizimki bunların hepsini birden kapsıyor arkadaşlar. Yani BESTTEM kolajen dendiği zaman bitkisel, içerisinde hiçbir hayvani katkı maddesi bulunmayan, tamamen bitkilerden elde edilmiş bir e, protein yapı taşı. Yani e, e, vücudumuzu destekleyecek bir ürün. Hem bağışıklığımızı güçlendiriyor, e, saç dökülmemize, eklem ağrılarımıza, kas ağrılarımıza, bunlara da etki ediyor. E, ekstra olarak Hani ablamda gördüm ben. Ablam merdiven inip çıkamıyordu. Namazlarını oturarak kılıyordu. Ve birçok kullanıcı, kullanıcılarımızdan gelen yorum da bu şekilde: artık namazlarımı ayakta kılabiliyorum. Allah'a çok şükür, Allah razı olsun. Bunları duymak, bu duaları almak gerçekten hepsine değiyor arkadaşlar. Yani kazanç için başladığımız, çıktığımız, tanıttığımız ürünlerden biz ahiretimiz için de bir şeyler kazanarak dönüyoruz. Yani benim için en güzel olan tarafı